Arkadaşlar merhaba. Yarın 7 Ekim. Hepimizin beklediği de bir gün. Nedir 7 Ekim? 7 Ekim AK Parti'nin 4. Olağanüstü Kongresi'nin yapılacağı gündür. Şimdi biz 7 Ekim tarihini niye bekliyoruz? 11 Eylül tarihinden beri mülakat konusu tartışılıyor. Öğretmenlerle ilgili yapılacak olan Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamış olduğu mülakatlar. Diğer taraftan işte dün aldığımız habere göre Gençlik Spor Bakanlığı'nın mülakatlar yapacak olması personel alımlarında. Oysa ki seçimden önceki süreçte Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu vaatler ortadayken şimdi dolayısıyla biz yarın pür dikkat AK Parti'nin 4. Olağanüstü Kongresi'nde Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapacağı konuşmayı bekleyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, AK Parti'nin bu olağanüstü kongresinde ortak akıl vurgusu var. Şimdi ortak akıl vurgusu olduğuna göre buradaki ortak akla da dikkat edileceğini düşünüyoruz. Şöyle ki toplumun geneline baktığımız zaman sadece öğretmenler açısından söylemiyorum. Memuriyet bekleyen diğer bütün branşlar da dahil olmak üzere toplumun geneline bakıldığı zaman mülakat dendiği zaman torpil insanların aklına geliyor. Dolayısıyla hani mülakatların kaldırılması konusunda herkes bu konuyla ilgili hemfikir. Dolayısıyla yarın Sayın Cumhurbaşkanı Olağanüstü Genel Kongre'de yapacağı konuşmada bu mülakatlar meselesine bir açıklık getirecektir diye düşünüyoruz. Açıklık getirmesinin de ötesinde evet biz seçimden önce söz verdik, dolayısıyla bu mülakatları kaldırdık demesini bekliyoruz. Herkesin ortak beklentisi budur. Dolayısıyla arkadaşlar yarın kongreyi takip edeceğiz elbette ve dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını dinleyeceğiz. Orada Sayın Cumhurbaşkanı'nın vereceği mesajlar önemli olacaktır. Dolayısıyla bu konuşmalar sonrasında umuyoruz ki mülakatlar kaldırılmış olsun ve umuyoruz ki bu Cumhurbaşkanı konuşmasından sonra ben de sizlere bununla alakalı açıklamalarımı yapabileyim. Yarını bekleyeceğiz. Yarından sonra tekrar bir video ile karşınızda olacağım arkadaşlar ve hani orada neler konuşuldu bunları sizinle detaylarını paylaşacağım. Bunun da ötesinde yapılacaksa da nasıl yapılacağına dair de bir yol haritası muhtemelen belirlenecektir. Bu yol haritası ile ilgili de yine sizinle fikirlerimi paylaşacağım. Ama dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz, bir daha söyleyeceğiz. Biz mülakat istemiyoruz. Bütün memur adayları, öğretmen adayları mülakat istemiyor. Dolayısıyla öncelikli amaç mülakatların kaldırılması. Şayet kaldırılmıyorsa daha önceden yapıldığı gibi KPSS puanının aynısının verilerek bir mülakat sürecinin değerlendirilmesi herkesin beklentisidir. Umuyoruz ki yarın istediğimiz müjdeler gelmiş olsun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.